Değerli velilerim, bu yıl sınıf babası seçeceğim. Sınıf annesi değil. Aradığım şeyler: aklı az, parası çok, cüzdanı dolu, eli her işe yatkın, floresan mı patladı takacak, perde mi çıktı matkapla delecek. Bu tarz bir veli istiyorum. Aferin budalası, gazla çalışan, aslansın kaplansın dediğimde her zaman gelebilecek, saat mefhumu olmayan, ağzı iyi laf yapan. Ben yıllardır yapıyorum, çok da güzel yapıyorum. Veliler benden memnun. Nereden çıktı şimdi veli baba, baba veli? Olmaz öyle şey hocam. Onlar WhatsApp grubu bile kuramazlar, bırakın. Ya sizin gibi üç A gezenti anneler grubu, üç A sohbete giden anneler grubu, üç A çocuğumuz için her şey grubu demesine gerek yok ki erkeklerin. Bir tane grup kurarlar, gerekmedikçe konuşmazlar yani. Yerli malı haftası oluyor, o kadar poğaçalar, börekler geliyor okula. Bunlar erkekler mi organize edecekler yani? Bir de buradan bakın. Poğaça börek getirtmesinler de yerli ve milli bir markadan lahmacunlu, kokoreçli bir şey söylesinler yani. Her şey evde yapılmış poğaça mı okullarda? Buna da çok karşıyım. Bu bir hakaret. Ben varken niçin benim kocam sınıf babası olsun? Anneleri değil babaları yormak istiyorum diyorum. Babalar elini taşın altına koysun diyorum. Israrla olmaz diyorsunuz. Demek ki siz buralardan besleniyorsunuz. Aslında siz hiç yorulmuyorsunuz. Siz mutlusunuz. Ama söyleniyorsunuz. Söylenmeyi siz iş edinmişsiniz.